Aslında birbirimize en çok destek olmamız gereken an o. Bir bekar anneyle yaptığım sohbette beni en çok vuran cümle oydu. Dedi ki en yakın arkadaşlarım bile beni arayıp nasılsın demediler dedi. Benim tek beklediğim şey dedi, hani para değil, pul değil, iş imkanı değil, nasılsın? Bunu duymak istedim ve duyamadım demişti. Mesela benim canımı çok acıtmıştı çünkü evet aynen, çünkü senin gibi görüyorlar dışarıdan baktığında. Okey ya, boşandıysa bu bir karardır ve bunun sorumluluğunu almıştır ve iyidir ve güçlüdür.
Ama neden sormuyorlar?
İyi.
Yani şöyle, şimdi sen evlenmişsin, emek vermişsin, bir yuva kurmuşsun, bir kadın olarak anne olmuşsun, çocuğun var. Kucağında bebeğinle ben boşanabiliyorsam, bu kadar verdiğim emeği silebiliyorsam burada demek ki bir problem var. Yoksa ben hiçbir kadının huzuru yerindeyken o yuvayı dağıtacağına inanmıyorum kesinlikle.
Tabii ki.
Ama orada işte detaylar bilinmiyor ve senin dediğin o kurallar, yazılmamış kurallar ve bakış açıları gereği maalesef bu etiketler yapışıyor. Hiç kimse ne nasılsın diyor, ne bunun arka planında ya bu kadın yıllarca bu evliliğe emek verdi, kucağında bebeği varken niye gittiği kimse sormuyor.
Sormuyor. Ya bizde evlilik mahremdir ya, dört kapı, yani dört duvar arasındadır. Mahremdir, sorulmaz. Bittiyse de sorgulanmaz. Hatta böyle biraz önce söylediğin gibi yazılmamış kurallar arkadaşlar paylaşılır. Öbürününkiyle görüşülmez. Ama işte bunların hepsi çok zor. Yani çok yalnızlaştırma durumu oluyor anne tarafında. Çünkü erkek bekar oluyor.
Biz de beraber görüşürüz.
Ha, biz beraber görüşüyoruz. Ben zaten bak yıllardır bunu söylüyorum. Türkiye'de bekar anne platformu yok.
Kuralım.
Yeni yeni kurulmaya başladı. Duydum geçen gün böyle bir girişim olmuş. Her türlü destek için buradayız.
O zaman bekar anneler platformu kurmuyoruz, kurulmuş olana dahil oluyoruz.
Evet, bence Bekar Anneler platformunun hani bizdeki içgörülere de ihtiyacı var. Gerçekten %100 destek olmak için buradayız. Tekrar söylüyorum. Bekar annelerin ihtiyaçlarına yönelik çok fazla çalışma yapılabilir. Yani markalar tarafından. Çünkü ben hep şunu iddia ettim. Sen bir marka olarak her gün bir annenin kapısından giriyorsan ve bütçesine talipsen onun hayatındaki problemlerin bir kısmını çözmekle yükümlüsün. Sadece talep eden olamazsın. Destek olan da olmak zorundasın.
Hiç böyle bir şey duymadım ama hani bir marka <laughs> benim problemimi çözüm bulsun ya da benim problemimi dile getirsin. Ha, bazı çok kadınsal ürünlerde, pet gibi işte o tarz ürünlerde, hani çok çok kadınsal ürünlerde evet bir takım sloganlar çıktı.
Veya bu feminist tarafında daha ön plana çıkan sanatçıların bir takım şarkıları oldu. Tek taşımı kendim aldım gibi gibi. Ama hani günün sonunda ben evime giren bir deterjan markası düşünüyorum. Hani benim problemlerimle ilgili bir çalışma yapmış, bana mı denk gelmedi? Var mı? Hani sen markaların içindesin, hiç böyle proje oldu mu? Biz mi görmedik?
Olması gerektiği kadar çok olmadığı için görmedin. Zaten sorun bu. Yani değişen pazarlama yapısıyla birlikte, değişen tüketiciyle birlikte bu konular daha fazla gündeme gelecek. Z kuşağının artık markalardan sosyal sorumluluk beklentisi çok arttı. Sürdürülebilirlik çatısı altında hem çalışan politikaları hem toplumla ilişkiler, refah ve gezegen düzeyinde baktığında markalardan artık daha fazla şey bekliyor insanlar. İşte yavaş yavaş markaların bazılarının yok olacağını konuşmamız. Bunlar sadece ihracat politikaları ya da çevre politikaları yüzünden yok olmayacak. Toplumdan aldıklarını topluma vermedikleri için yok olacaklar. O yüzden bugün özellikle anne çocuk markalarının, bunun içine evet deterjan da giriyor, bunun içine gıda giriyor, perakende giriyor, giyim giriyor. Çünkü dünyanın en büyük ekonomisi anne ve çocuk tüketimi üzerinden geçiyor. Tabii. En fazla bu markaların zaten kadın sorunlarına eğilmesi gerekiyor.
Anneliğe dönmek istiyorum. Yeniden anne olsan 3 tane yaparım, 3 de asla yapmam dediğin şey var mı? Mesela ben emzik vermedim. Asla emzik kullanmayacağım dedim. O kadar pişman oldum ki tekrar anne olsam ilk yapacağım şey emziği vermek. İlk günden <laughs> sussun diye. Çünkü çok ağlıyordu oğlum. Sonradan da almadı başta vermeyince. Öyle oluyormuş genelde. İnanılmaz zorladım. Gene de olmadı. Kızım da hiç ağlamıyordu. Ağlamadığı için ona vermeme gerek kalmadı ama senin var mı böyle 3 yaparım, 3 de kesinlikle yapmam dediğim bir şey?
Şimdi sana biraz ters olacak söyleyeceğim şey.
Emzik mi?
Emzik hiç vermedim. Bebek maması hiç kullanmadım. Biberon hiç kullanmadım. Yine kullanmam.
Özel bir sebepleri var mı?
Sağlıksız olduğunu düşünüyordum ben.
Emziğin de mi?
Emziğin de sağlıksız olduğunu düşünüyordum.
Dişleri yamultur diyor. Ama diş daha yok ki.
Yani evet hem o. Evet ama bir taraftan da o bir bağımlılık başlangıcı ya. O yüzden tercih etmedim. Sanırım yine tercih etmem. Hiç bakıcı tutmadım. Yine tutmam.
Emin misin?
Evet. Eminim. Çünkü bugünkü bağımızı başka türlü kuramazdık onca kaosun arasında. O beni anlayamazdı, ben onu anlayamazdım.
O bağ o kadar güçlü olmalı mı? Çünkü bir noktadan sonra o kopuyor. Yani biz de oğlumla yapışık ikiz gibiydik. Bir noktadan sonra o büyüdü, benim işim yoğunlaştı. Mesela eskisi gibi yapışık ikiz değiliz ya. Bu sefer o bağın, o yapışıklığın birdenbire o kopmaya uğraması bu sefer çocukta daha fazla bir beklentiye yol açıyor.
<laughs> Yani onu kademeli yapmak gerektiğini düşünüyorum ben. Hatta sonuçta ben bu konuda uzman değilim, bir psikolog değilim. Ama ben kendi adıma en azından yaş geçişlerinde yaşadıkları o işte 3 yaş, 5 yaş senden birazcık daha bağımsızlaşmaya başladıkları dönemde anlayışlı olma, sineye çekme noktasına geçmeyi tercih ettim.
Daha ne kadar sineye çekelim.
Çekeceğiz. Yani benim ablamın lafı vardır. Yani 14 yaşında seni beğenmeyecek, yavaş yavaş senden uzaklaşacak ama sen ne kadar sabırlı olursan bir gün tekrar geri dönecek. Oradaki sabrın aslında o ilişkiyi en doğru şekilde götürecekler. Ben hep onun sözünden gittim. Çünkü yeğenimle de gurur duyuyorum, ablamla da gurur duyuyorum. O yüzden ben onun yolundan gittim. Kademeli bir ayrılık yaşıyoruz. Yani işte anaokulu aslında kademeli bir ayrılık. Yarım günle başlayıp tam güne geçmek, ilkokul, oradaki sorumluluğu paylaşmaya başlamak, onun senin yaşamını anlaması, ne kadar aslında çok şeyle baş ettiğini görüyor olması bence paylaşmak da önemli. Hiçbir zaman demiyorum ki arkadaş olun. Hayır, biz anneyiz ve anne kalmak durumundayız. Biz onların arkadaşı değiliz. Yapabildiğimizin maksimumunda iyi annelik yapıp ama onların değişim ve bizden kopuş süreçlerini de anlayışla karşılamak gerektiğini düşünüyorum.
Ama 14 yaşındaki bir ergenin senin hayatındaki o sorumluluğu, o kaosu, o yoğunluğunu anlayabileceğini düşünüyor musun? Oturup anlattığımızda gerçekten belki o anlık anlayabilir ama uzun ve ertesi gün gene senden bir beklentisi olduğunda demeyecek ya annem bugün 10 tane toplantıya girdi.
Doğru.
Bir kere benim oğlum ofise geldi.
Doğru.
Dedim 5 dakika toplantıya gireceğim, çıkacağım, gideceğiz. 2 saat geçmiş dedi, 2 saat oldu. En azından bunları göstermek mi gerekiyor?
Göstermek gerekiyor. Çocuk görerek öğrenir. Yani ben bunca zaman bunu anladım kendi anneliğimden. Söylemek değil göstermek. İşte ne bileyim, vicdanlı olmalısın ya da ahlaklı olmalısın, dürüst olmalısın. Bunlar soyut kavramlar. Bunları somutlaştırmadığınız müddetçe hiçbir zaman sizi anlamayacak. Ben çok küçüktü Egemen, yani 2 yaşındaydı. Bezlerini önüne koyardım. Hadi sen bunları kendi dolabına yerleştir, ben de şimdi mutfak dolabını yerleştireyim derdim. Ya da ben işte çalışıyorsam, ben çok toplantıya gittim kucağımda bebekle. İşte bak ben şu an toplantıdayım, sen de resmini çiz. Böyle böyle işte teknoloji, ben 3 yaşına kadar çocuğuma ne televizyon seyrettirdim, ne cep telefonu verdim. Benim oğlumun ilk cep telefonu 11 yaşında oldu. Tabletle de pandemide 7 yaşında tanıştı. Ben hep teknolojiden uzak büyüttüm. Evet, yine yaparımların içinde bu da var. Kesinlikle yine onu yapardım. Çünkü ben istedim ki benim gibi büyüsün, sokakta büyüsün. Çünkü sokakta büyüyen çocuk sorun çözmeyi öğrenen çocuktur. Bizim jenerasyonun daha kıvrak zekalı, daha iş hayatında başarılı olmasının nedeni aslında teknolojiden ayrı bir hayat yaşayıp manuelde biz problem çözmeyi, ilişki kurmayı öğrendik.
Ama Nasıl salacağız?
Göğsünü istedim.
Yani ben caddenin üstünde oturuyorum. Şimdi benim onu salabileceğim bir ortam yok. Tamam, okey, çok güzel ama imkan olmadığında evin içerisinde çocuk da sıkılıyor.
Doğru.
Bu sefer sana yapışıyor. Senin onunla yapabileceğin aktiviteler bir yere kadar sınırlı. Çünkü senin de işlerin var.
Hı.
Evle ilgili belki yemek yapacaksın. Ki senin az önce toplantıya giderim dediğin o seni anlayabilecek yaşa geldiği süreç. Hani emzirirken toplantıya git.
Emzirirken girdim ben. Emzirirken çok toplantıya girdim.
Ben de gittim.
<laughs>
Annemle gidiyordum. Arabada emziriyordum, uyutuyordum. Annemle o arabada kalıyordu. Ben firmaya girip çıkıyordum. Onlar arabada bekliyorlar.
Yok, ben bayağı emzirirken toplantı yapıyordum çünkü benim bırakacak hiç kimsem yoktu. Ama şu var, yani belki o birlikte büyüme, o birlikte yolculuk bizi bu hale getirdi. Aktiviteler konusunda bence inanılmaz iyi bir içgörü veriyorsun. Annenin en büyük sorunu aslında çocuğu dışarıya bırakamadığı bir ortamda eğer yaşıyor ise evin içinde ne yapacağını bilememek. Oradaki belki her türlü annenin sosyal aktivitesini çocukla birlikte yapabileceği bir oyuna çevirmek. Yani sen zihninde oyunu kabul etmelisin. Çünkü çocuk için her şey yeni. Yani senin 8. kez taze fasulye pişiriyor olman senin için çok sıkıcı olabilir. Ama onun için her şey çok yeni. Her şey oyun.
Ama her şeyi oyunlaştırmak da bizim için bir noktadan sonra haydi bugün temizlik oyunu oynuyoruz.
Kolay değil. Hiç kolay değil.
Bugün fasulye kırıyoruz.
Evet.
Yani bu bir noktadan sonra anneyi de evde delirten bir şey.
Anneyi çok zorlayan bir şey. Kesinlikle katılıyorum ama başka çaren kalmadığında Hayat Güzeldir filmi gibi düşün.
Çaresiz.
Hatırlıyor musun? Yani o filmde o adamın o yaşadıklarını, o toplama kampında bile her şeyi nasıl oyuna dönüştürdüğünü kafanda hep şey kuruyorum. Bunlar geçecek. Burada biz şu anda bir şey paylaşıyoruz ve bunun da üstesinden geleceğiz. Pozitif olmak zorundasın. Çok zor bir şey söylüyorum. Uykusuzsun, yorgunsun, her yere yetişmeye çalışıyorsun ama geçiyor. Ve bir noktada bence daha iyi bir ilişki kuruyorsun. Zaten okulla birlikte daha kolay oluyor. Bak okuldan önce ben ne yapıyordum onu da söyleyeyim. Belki bir açılım olur, bilmiyorum. Mümkün olduğu kadar çevremde benzer yaşlarda parkta tanıştığım kadınlarla ahbap olmaya çalıştım. Onlarla kendi evimde bir oyun grubu yaratmaya çalıştım. Onlar da geliyorlardı, çocukları birlikte büyütüyorduk. Hala Egemen o 3 yaşında tanıştığı arkadaşlarıyla bugün 11 yaşında görüşüyor. Biz de görüşüyoruz. Zaten özellikle büyük şehirde bu sorun var bu arada. Onu söyleyeyim. Büyük şehir annesi yalnızdır. Anadolu'da böyle değil. Hala kolektif çocuk yetiştirme var. Çok şanslılar. O yüzden şehirdeki anne grupları kuruldu biliyorsun Türkiye'de. Kadıköy anneleri, Çekmeköy anneleri. Niye? Çünkü
Suadiye anneleri var. Ben de oradayım.
o yalnızlıktı bizi komşu bulmaya, bizi anlayacak anneler bulmaya iten şey.
Bununla ilgili yeni uygulamalar vesaire de çıkmaya başlıyor. Biz fazla batılılaştık ve kendi değerlerimiz de aslında o kolektif çocuk yetiştirme de bizim değerlerimizden bir tanesi. Büyük şehirlerde ne yazık ki hayat bize onu kaybettirdi. Yaşam biçimlerimiz değişti. O yüzden biraz ona ihtiyaç duyuyoruz ama yani inan her şeyin bir çözümü var. Ben etkinlikler de hazırlardım. Planlamacı olduğum için bir gece önceden Excel'im vardı. Ne yedireceğim, ne oynatacağım.
Çılgınsın.
Tabii onları hazırlardım. Bir gece önceden oyunlarımı planlardım.
Burada aslında esas yani mutsuz eden şey hani yorgunluk bilmem ne değil. Kendin olamıyorsun. Şimdi senin bir hayatın vardı. Çok güzel. Özgürdün. Çıkıyordun, gidiyordun, istediğin saatte geliyordun, istediğini yapıyordun. Yani kendi kafana göre programını yapıyordun. Ama şimdi birdenbire hayatın değişti ve artık yapamıyorsun. Oradaki o şeyi kabullenme, kabullenene kadar işte uyum süreci insanı çok mutsuzlaştırıyor ve kendin olamadığın için aslında orada hani bir saat bile biri gelse, bebekle ilgilense, bir çıkıp yürüsen sana dünyanın en güzel hediyesini vermiş gibi oluyor. Bunu sağlayabilecek keşke imkanlarımız olsa ama maalesef ki herkesin yok. Mesela benim anneanneydi, babaanneydi, hani bırakabileceğim imkanlar vardı ama ben çok pimpirikliydim. Odada tek başına bile bırakamıyordum. İmkanım vardı ama yapmıyordum. Ama bunu yapmamak günün sonunda beni kötü etkiledi ama ben bunun farkına varmadım. Keşke her gün bir saat çıksaydım, yürüseydim belki okula başlarken bana olan o yapışıklığı çok artmamış olurdu. Çünkü okula gitmekte de çok zorlandım. Bu sefer 2,5 yaşına geldi.
Doğru.
Benden hiç ayrılmamış, gitmek istemiyor. Bir yıl boyunca ağladı. Ama ben o süreçte daha bilinçli olsaydım, bir saat, 2 saat, bir saat, 2 saat bırakabileceğim insanlara bırakıp çıksaydım böyle olmayacaktı.
Doğru. Yani şimdi artık büyük şehirlerde 18 aydan itibaren oyun grupları başladı. Çocuğun da sosyalleşmesi, annenin de rahatlaması için var bu.
Ama ona anneler de gitmiyor mu?
Anneyle gidiyorsun ama günün sonunda çocuk orada akranlarıyla birlikte yalnız kalmak istediği nokta için biraz zamana ihtiyaç oluyor.
Tek kalmak istiyorum.
Kabullenme süreci diyorsun. Ben her zaman çocuğun, yani çocuk yetiştirmek ve bir çocuk sahibi olmanın bir sorumluluk olduğuna inandım. Dolayısıyla o sorumluluk ne gerektiriyorsa yapmaya hazır bir anneydim ben. Fedakarlıksa fedakarlık. Yani zihinsel süreçte o kadar zorlanmadım ben. Fizikselde zorlandım, uykusuz kalmakta. Ya da ben bugün niye kendim için bir saat ayıramadım diyemedim.
Çünkü benim zihnim öyle çalışmıyor. Hani bir sorumluluk yerine getirilmesi gerekiyorsa getirilir. Ama sana katılıyorum. Eğer paylaşabilme, sorumluluğu paylaşabilme imkanınız var ise, hatta o görevi delege etme şansınız bile var ise bunu yapın. Çünkü gerçekten mükemmel annelik diye bir şey yok.
Yok.
Ben bunu tek başıma yapacağım dediğin noktada evet kapana kısılmış hissediyorsun ve deliriyorsun. Ama varsa büyük ebeveynlerin sana destek olabilecek, bence bunu talep de etmelisin. Ben bugün çok yoruldum demek ayıp bir şey değil. Yorulabilirsin. Sen bir süper kahraman değilsin yani. Hatta bence daha iyisin süper kahramanlardan. <laughs>
Büyük annelerden önce normalde aslında eşle onu paylaşmak gerekir. Ama şimdi bak ondan hiç bahsetmiyorum bile. Hani o kadar konudan uzak oldukları için hani direkt anneanne babaanne diyoruz. Hani normalde aslında akşam eş eve geldiğinde hani bütün günkü süreci empati yapabilseler, hani sen çık biraz yürü ya da bu akşam arkadaşınla kahve iç, ben çocukla oyalanırım, ona bakarım. Ama bizdeki annelerde de şöyle bir şey var. Sanki erkekler bebeğe bakamayacakmış hissiyatı. Bırakırsam işte mamasını yapamazsa, altını değiştiremezse, düşerse bakmazsa gibi bir algı var. Sence bu doğru mu?
Değil.
Babalar bakabilir mi bebek?
Değil. İşte biraz önce sorumluluğu ver deme nedenim o. Yani vermelisiniz. Benim şansım olmadı. Ama yani gerçekten halihazırda evliliği devam eden insanlar için siz talep etmediğiniz müddetçe toplumsal etiket ve algı günün sonunda erkek çocuklar da böyle yetiştirildi. Ne oluyor? O kendinden talep edilmediği müddetçe sizin her şey için yolunda olduğunu düşündüğünüzü düşünüyor. Talep etmek bence burada önemli olan şey. Ben yoruldum, şimdi sen bak. Bizim kadar iyi bakamayabilir, önemli değil ki. Ne olacak?
Baksın yeter.
Yeter ki baksın, o bir saate ihtiyacınız varsa o bir saati talep edip almak gerekiyor. O yüzden hani talep etmek bence buradaki en önemli kelime. Talep etme imkanınız varsa, işte park bahçe yoksa evde bir şekilde sosyalleşme, atölyelere gitme, belediyelerin de bir sürü imkanı var. Hani burada hemen iş maddiyata gelmesin. Belediyelerin de bu tarz bir sürü aktivite imkanı olan yerleri var. Burada birazcık iş merak ve ben bunu nasıl çözerim diye kafayı çevirmek. Hani karanlıkta kaybolmak değil, tam tersine ben bunu nasıl çözerim dediğin noktada emin ol, o çözüm geliyor yani.
Buraya gelen bütün annelere soruyorum. Ülkemizde anneliğe çok mu fazla anlam yükleniyor? O bir çerçeveye oturtuluyor. Anneler bunu yapar, bunu yapmaz. Az önce de konuştuk bekar anneler tarafından ama sence de ülkemizde anneliğe çok mu fazla anlam yükleniyor?
Tabii.
Bu anlamlardan aslında bu anlamların altındaki şeyler sorumluluklar. O sorumlulukların ismi de birer anlam ifade ediyor. En ağırı ne senin için? Yani ağır gelen bir şey oldu mu ve senin bu konudaki görüşün ne?
Annelik eşittir kutsallık. En rahatsız olduğum şey.
9 ay önce ben kadındım. 9 ay sonra kucağıma bir bebek almış olmam beni kutsal yapmıyor. Bir kere önce bu zihniyetten çıkalım. Yani o kadın hala kadın ama anne. Dolayısıyla onun kendi ihtiyaçları da olduğunu, aynı yere geliyoruz aslında. Daha önce nasıl giyiniyorsa aynı şekilde giyinebileceği
Hayır.
kesinlikle olması gereken bir şey. Oturmasını kalkmasını anne olduktan sonra sorgulamak beni bunlar rahatsız ediyor. Annelik kutsal mıdır? Verdiği emek için olabilir ama o onu yaşam biçimine istediği ölçüde yansıtır ve o da bireyin hakkıdır. Kutsallık kelimesinden hoşlanmıyorum çünkü tekrar söyleyeyim, bu kadının cinselliğini de elinden alan bir şey. Yani evliliklerin çocuktan sonra bozulmasında bu kutsallık kelimesinin erkeğin zihnine de yerleşerek onu kadın olmaya, kadın bakışıyla bakmayı bıraktığı vakalar da gördüm ben. Cinsel hayatın bozulması, evliliğin bozulması da çok ciddi sorunlar yaratıyor. Anne evet verdiği emek için kutsaldır ama o bir kadındır öncelikle ve kadınsal ihtiyaçlarını da gidermeye ihtiyacı vardır, süslenmeye ihtiyacı vardır, bakımlı olmaya ihtiyacı vardır ya da kendine zaman ayırmaya ihtiyacı vardır her normal <laughs> insan gibi. Bunların kutsallık kisvesi altında yok sayılması beni çok rahatsız ediyor.